Of. Ne yapacağım ben ya? Ya bir kere aç şu telefonu Allah için ya. Çözmem lazım bu işi. Ne yapacağım ben ya? Sen niye açmıyorsun telefonu yine?
Hayır, aradın mı beni? Ben mi duymadım anlamadım ki.
Ha Kadir, ben Mete sandım ya, kusura bakma.
Ha ben de destur bismillah diyorum ya. Ben de Mete'ye ulaşamadığım için aramıştım. Ne oldu? Bir sıkıntım var? Yapabileceğim bir şey var mı?
Var aslında. Bizim Pila restorana gelsene. Hemen ama acil.
Tamam.
Nereye?
Ha, dışarı çıkacağım, hava alacağım biraz.
Nasıl yani? Deden sana dedi ki bu gece bu evde kalamazsın. Yani çıkarsan döneceğin bir ev olmayacak. Sen hala hava alacağım falan diyorsun, anlamıyorum.
Anne tamam ben halledeceğim, sen sakin ol tamam mı? Merak etme sen.
Sen böyle dedikçe ben daha çok merak ediyorum. Neyin peşindesin tam olarak?
Bir şeyin peşinde değilim, hadi görüşürüz. Tamam mı? Görüşürüz, sakin. Bay bay.
Nasıl? Naz? Oh. Sabır selam.
Hayır yani ben İncila'ya iftira mı atacağım ya? Sen biliyorsun benim İncila'ya ne kadar düşkün olduğumu. Ben numaradan yapmışım gibi hepsi üstüme çullandı biliyor musun? Ya bu bana haksızlık değil mi? Ha?
Vallahi benim içim rahatladı. O kadar içim rahatladı ki kahve çok güzelmiş bu arada. İncila'nın içi nasıl rahatlamıştır ben tahmin bile edemiyorum. Ben sana dedim. İncila yapmaz dedim, etmez dedim. Neredeymiş?
Dresuarın arkasındaymış dedik ya. İncila'dan bahsedince senin kafan gidiyor tamamen. Benden bahsediyoruz şu an.
Tamam, tamam sakin ya. Devam ki sendeyim. Anlamaya çalışıyorum ne yapabilirim diye. Ne?
Beni Ziya dedeyle görüştür.
Bu mu? Tamam ben seni Ziya dedeyle görüştüreyim. Şurada beni bekliyordu zaten. Ne diyorsun kızım sen?
Bak telefonlarıma çıkmıyor. Beni evde istemiyor. Benim Ziya dedeyi Belgin'le dedemin evlenmesine ikna etmem lazım. Öyle olursa dedem beni affeder, öyle olmazsa da bir daha suratıma bakmayacak adam.
Üf, ya iyi diyorsun, hoş diyorsun da kızım. Ziya dede kim, Deli Kadir kim? Bir tarafta Kont Ziya, bir tarafta Deli Kadir. Sen bu ikiliden nasıl bir kokteyl hayal ettin acaba? Ben sana söyleyeyim, çok acı bir şey çıkar. Adam bana bir bakacak orada, böyle ben eriyeceğim içe doğru. Ondan sonra topla orayı.
Öyle olmaz. Kırmaz seni gelir. Geldikten sonrası da bende zaten sana bir şey yazmayacak ki.
He, söylemesi kolay.
Kadir, ben sana yardım ediyorum ama.
Kadir. Bak. Dedem benim en kıymetlim, tamam mı? Eğer benim yüzümden ayrılırlarsa ve tekrar hastalanırsa ben ne yapacağım? Ya ben bu yüzden bebeğimi bile düşürebilirim ya.
Allah korusun kızım ya. Yeğenimi şu psikolojik koğuşlarına karıştırma ya. Şu psikolojik nöbetlerinde yalnız başına gözyaşını dök. Sürreal zindanlara yeğenimi bulaştırma. Of. İş başa düştü herhalde. Bir bakacağım, tamam dur bakıyorum ne yapabilirim. Arıyorum. Şeytan tuttu.
Hayırdır inşallah Kadir.
Ziya babam öpeyim.
Ya dur oğlum dur, dur, dur.
Hayır, hayır, hayır Ziya babam geç buyur. Hoş gelmişsin kardeş.
Kadir fazla vaktim yok. Ne söyleyeceksen söyle. Beni niye çağırıyorsun buraya bakayım ha?
Tatlı ısmarlasaydım Ziya babam.
Yok sağ ol.
Salgın var tabii. Sıkıyorsunuz dezenfektan falan. Bu aralar çok salgın varmış haberlerde falan izliyorum ben de sürekli. Gazete olsun, internetten.
Kısa kes olur mu?
Şimdi benim haddime değil tabii ki sizi buraya davet etmek. Ben gelirdim. Tıpış tıpış da gelirdim ama elçiye zeval olmaz. Elçi olarak ben zeval olarak artık
Kadir bak yavaş yavaş sinirlerim bozulmaya başlıyor ha.
farkındayım. Fark ediyorum. Şimdi hazırlandım, gireceğim konuya inşallah. Şimdi Ziya Dede baba, sizin evin sınırları var. Sınırların iç taraflarında bazı anksiyetik durumlar olsun. Mevzular, kavga, gürültü, kargaşa olsun. Olmuş. Ha tabii bununla ben ilgileniyor muyum? Yok. Ama Naz deyince Ziya dede bana çok kırgın.
Naz nerede Naz ha? O mu istedi senin beni aramanı?
He Ziya dede kızma bana ne olur.
Kalk. Kalk masana kalk.
Ben demiştim zaten benim haddime değil demiştim Ziya dede ya. Vallahi billahi ben çok şey oldum, sıkıştım.
Çağır.
Merhaba dede. Kadir'e kızmayın lütfen. Size ulaşamayınca ben rica ettim kendisinden.
Bizi biraz yalnız bırak Kadir. Gel otur bakayım otur. Beni Kadir'le ayağına çağırmak ne demek ha?
Dede ben çağırsam gelecek miydin sanki? Hem bugün konuşacaklarımızı evde konuşmak istemezsiniz. Ben de istemem.
Ne demekmiş o? Ne demek? Söyle bakayım.
Başkana hediye göndermişsiniz bugün. Sanırım aklını karıştırdınız.
Öyle mi?
Dede ben çok büyük bir hata yaptım. Hem başkanı hem dedemi çok üzdüm. Şimdi onu telafi etmek istiyorum sizin de yardımınızla.
Nasıl yani?
Bence dedem de başkan da yeterince üzüldüler. Yani bu kadar sene sonra hala birbirlerini buluyorlarsa sevgilerini de kanıtladılar. Mete için siz nasıl değerlisiniz? Dedem de benim için öyle değerli. O yüzden ben sizin onlara izin vermenizi istiyorum. Mesela bugün akşam evde bir yemek düzenleyebilirsiniz.
Sen neye güveniyorsun ha? Bu ne şuursuzluk? Hamileliğine mi güveniyorsun? Ne konuşuyorsun sen ya?
Coşkun, istersen bir limonlu su getir dedeme. Sakinleşsin bir dede, ben senin de kötü olmanı istemiyorum.
Kızım bak benim işim gücüm var. Vaktim de yok. Burada uğraşamam senin saçmalıklarınla, anladın mı?
Senle benim ortak bir sırrımız var dede. Ortak bir amacımız var. Bence lütfen bana yardım et.
Sen ne saçmalıyorsun be? Benim seninle ne ortak sırrım olabilir?
İncila desem?
Ne olmuş?
Dede, yapma ya. Yıllar önce çocuğunu almışsın dedemin elinden.
Bana bak. Sen neden bahsediyorsun ha? Ha? Terbiyesiz, hadsiz, sınırını bilmeden neden bahsediyorsun? Bilmediğin konulara nasıl giriyorsun sen böyle? Ha?
Bak ben kimse bilsin istemiyorum zaten. İncila'nın bilmesini hele hiç istemiyorum. Kimseye söylemedim o yüzden. Size söylüyorum çünkü...
Sen bana söylemiyorsun. Sen bana şantaj yapıyorsun.
Hayır, hayır. Şu an dedemin bir torununu daha alıyorsunuz elinden. Bence bunu yapmayı istemezsiniz. Dedem benim için çok kıymetli. Barıştırsanız barıştırsanız siz barıştırırsınız. Bence ona bunu borçlusunuz zaten.